Gökyüzünün en yüksek yerinde, bulutların ve uçakların bile ulaşamadığı, sessiz ve ışıl ışıl bir alemde Aydede yaşarmış. O kadar yaşlıymış ki kaç geceyi uyandırıp kaç sabahı uğurladığını artık sayamaz olmuş. Ama yaşına rağmen kalbi gençmiş, merakla ve sevgiyle doluymuş. Her gece dünyaya bakar, aşağıda uyuyan çocukları, denizlerin üzerinde dans eden ay ışığını, ağaçların yapraklarına tutunan rüzgarı seyredermiş. Dünyanın her köşesine aynı şefkatle ışığını serpermiş Aydede. Kimi zaman bir köyde bebek ağlamasın diye pencereden usulca sızar, kimi zaman bir denizciye yol gösterirmiş. Herkes uyurken o, göğün en sessiz saatlerinde yumuşak gümüş ışığıyla nöbet tutarmış. Fakat kimsenin bilmediği bir sırrı varmış. Geceleri insanlar uykudayken o yalnızca parlamazmış. Parıldayan yıldızlara masallar fısıldarmış. Kimi masallarda bir kelebeğin kanadı olurmuş başrol. Kimi zaman bir tilkinin merakı, kimi zaman da bir çocuğun gülüşü. Yıldızlar bu masalları dinlerken pırıl pırıl parlar. Bazen öyle coşarlarmış ki gökyüzünde bir kayan yıldız doğarmış. Bir sonbahar gecesi dünyadaki tüm pencerelerin arasında bir tanesi uzun uzun açık kalmış. O pencerenin ardında Defne adında küçük bir kız yatıyormuş. Saçları yastığa dağılmış, gözleri gökyüzüne kilitlenmiş. Gecenin sessizliğinde Aydede'ye bakıyormuş. Keşke, demiş içinden, keşke Aydede neler görüyorsa ben de görebilsem. O anda odada yumuşacık, sıcacık bir ışık belirmiş. Defne şaşırmış, başını kaldırmış. Oda ay ışığıyla dolmuş. Sonra bir ses duyulmuş, tatlı ve bilge bir ses. "Merhaba Defne," demiş Aydede. "Uyumadın mı?" Defne'nin kalbi heyecandan hızlı hızlı atmış. "Uyuyamadım," demiş fısıldayarak. "Çünkü merak ettim. Her gece yukarıdan dünyayı izliyorsun ya, neler görüyorsun?" Aydede hafifçe gülümsemiş, ışığı daha da yumuşamış. "Görülecek o kadar çok güzellik var ki," demiş. "İstersen bir masal anlatayım sana, yıldızlara anlattıklarımdan birini." Defne battaniyesini sıkıca sarmış, gözlerini kapatmış. "Lütfen," demiş usulca. Aydede başlamış anlatmaya. Uzak, yemyeşil dağların arasında bir ayı ailesi yaşar. Her gece uyumadan önce gökyüzüne bakar ve yıldızlara ninni söylerler. Sesleri öyle yumuşak, öyle tatlıdır ki yıldızlar bile mutluluktan parıldar. Küçük yavru ayıların mırıl mırıl şarkılarına rüzgar eşlik eder. Dere kenarındaki su bile usulca durur, onları dinler. Defne gülümsemiş, gözlerinin önüne minik ayıcıkları getirmiş. Aydede devam etmiş ve bir kurt vardır ormanda, tek başına yaşar. Ama üzülmez, çünkü yalnızlık onun dostudur. Her gece bana doğru başını kaldırır ve ulur. Ama bil ki o uluma bir hüzün değil, bir şarkıdır.
Gecenin müziğine karışan bir ezgi, rüzgarın fısıltısına, yaprakların hışırtısına, cırcır böceklerinin namelerine katılır. Orman onun sesiyle uyanır, yıldızlar onunla gülümser. Defne'nin kalbi ısınmış. Bir kurdun yalnızken bile neşeyle uluyabileceğini, yalnızlığında bir dost olabileceğini anlamış. Aydede'nin sesi biraz daha yumuşamış. Sanki Defne'nin kalbinden geçenleri duyuyormuş gibi. İşte ben her gece böyle yıldızlara masallar anlatırım. Çünkü dünya yalnız karanlık değildir. İçinde milyonlarca küçük ışık saklar. Her insanın kalbinde, her çocuğun düşünde, her annenin ninnisinde biraz ışık vardır. Benim ışığım sadece onları hatırlatır. Defne gözlerini açmadan gülümsemiş. Peki ya sen hiç uyumaz mısın Aydede? Diye fısıldamış. Aydede gülmüş, gökyüzü pırıl pırıl olmuş. Ben uyumam demiş. Çünkü siz çocuklar uyurken düşlerinizin yolunu aydınlatmak benim görevimdir. O gece Defne, Aydede'nin sesiyle uykuya dalmış. Rüyasında ayı yavrularıyla şarkı söylemiş. Kurdun sesiyle rüzgarı dinlemiş. Yıldızlarla birlikte ışıl ışıl dans etmiş. Ve o günden sonra her gece Defne yatağına uzandığında penceresini açık bırakır, "İyi geceler Aydede" dermiş. Bilir ve hissedermiş ki Aydede orada gökyüzünde yine ona ve tüm çocuklara masallar anlatıyordur. Artık hiçbir gece Defne için karanlık değilmiş. Çünkü kalbinde hep bir ışık, bir ses, bir masal yankılanırmış. Güzel rüyalarla dolu bir uyku çekmeniz dileğiyle. Bu masalı beğendiyseniz daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalar.